Heyyo, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Şöyle bir kalp yapalım hemen. Arkadaşlar bugün karşımda iki tane Barbie bebek var ve bu bebeklerin dudakları biraz problemli. Bakın şöyle göstereyim. Dudağında çok fazla piksel var. Siyah olmasına rağmen aşırı turuncu bir ruj yapılmış ve bu beni rahatsız ediyor. Bugün sizlerle beraber bu bebeklerin rujlarını düzeltmek istiyorum ve size de öğretici bir video çekmek istiyorum. Burada bu bebeği bana Derya abla arkadaşlar hediye etti. Ve bu bebeğin saçları böyle değil gerçekte. Ben bunun saçlarını kaynar su ısıttıktan sonra hafif böyle ellerimle bu şekilde bir şekil verdim ve bunu yaptığınız zaman hemen bakın böyle gördüğünüz bir şeklini aldı. Derya ablaya bu bebeği bana hediye ettiği için çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar ben bu bebeği çok seviyordum. Derya abla bu bebeği aslında sadece kıyafet için almış ve bebeği alışmaya çalışıyormuş. Ben de bu bebeği yüz basımından dolayı almadığımı söylemiştim. Çünkü pikselli dediğim gibi. Hatta arkadaşlar kafasının şekli bozuktu. Ben kafasının şeklini böyle plastiğiyle oynaya oynaya böyle yumuşak e, kaynar suyla yumuşattıktan sonra kafa şeklini düzelttim ve kendisini eğitimime taktım. Derya ablaya çok teşekkür ederim tekrardan çünkü ben bu bebeği çok seviyordum. Benim bu bebeği aldığımı düşündüğü için arkadaşlar bana bunu söylememiş. Ama sonrasında ben durumdan bahsedince hemen bana hediye etmek istedi. Gerçekten çok tatlı ve düşüncelisin. Teşekkür ederim Derya abla. Şöyle arkadaşlar benim boyalarım var. Umarım gözüküyordur. Şimdi bu bebeğe ben kendi dudağına yakın bir ruj yapmak istiyorum. Bu yüzden çok az kırmızı derken çok fazla kırmızı oldu. Bunu ben karıştırma fırçamla karıştırıyorum. Şöyle ilk başta üçünden de bir rengi alayım. Umarım görüyorsunuzdur. Sonrasında bebeğimi alıyorum. Başlıyorum dudağına uygulamaya. Sonrasında üst kısma geçiyorum. Tek seferde ne kadar hızlı sürerseniz o kadar iyi. O kadar iz yapmaz çünkü. Ve ben genelde de dudağın üstünden yapıyorum. Çünkü dudak şeklini gördüğüm için çok daha kolay oluyor diyebilirim sizlere.
Try not to abuse your power. I know we didn't choose.
Dudağını bakın boyadım. Şöyle kameraya göstereyim. Kamerada çünkü hatalarımı daha net görebiliyorum. Şurada bir açıklık gördüm. Bence çok daha güzel oldu ve canlandı bayağı bir yüzü arkadaşlar.
Şimdi bu bebeğime denemek istiyorum. Bu tekniğin en sevdiğim yanı, eğer beğenmezseniz hemen silebiliyorsunuz. Şimdi bu bebek için çok korkuyorum çünkü benim favori bebeklerimden birisi ve yüz kalıbı da biliyorsunuz benim en sevdiğim yüz <laughs> kalıbı. O yüzden çok korkarak yapacağım. Gerçekten girişiyorum eğer hazırsanız. Allah'ım yardım et.
Try not to abuse your power.
Yanlışlıkla fazla sulandırmışım ve kötü gözüküyor.
You might not wanna lose your power, but having it so strange. I thought that I was special, you made me feel like it was my fault. You were the devil of your appeal. That should keep you in control, for you to keep her in a cage. And you swear you didn't know. You say you thought she was your ex.
Huh, sanırım yaptım. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Daha mı kötü oldu ruju yoksa daha mı güzel oldu? Kuruduğu zaman tekrar yapacağım. Şöyle bir bakın. Bu şekildeler şu an. Eğer beğendiyseniz lütfen söylemeyi unutmayın. Onlar kururken arkadaşlar son bir şey daha yapmak istiyorum. Bu açık ağızlı Millie'nin dudaklarını kapalı şekilde boyayacağım eğer hazırsanız. Çok merak ediyorum bakalım olacak mı bu deney. Eğer hazırsanız başlıyorum. Umarım kafam gözükmüyordur. Başta ağız katını boyuyorum.
Try not to abuse your power. I know we didn't choose to change. You might not wanna lose your power, but having it so strange.
Evet arkadaşlar, bunun da dudağını boyadım kapalı gibi. Şöyle çok hafif sulandırıyorum. Şimdi tekrardan kat geçiyorum dudağına. Daha doğal olması için. Bakın dudağını boyadık. Kapalı yaptık. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Suyu döktük. Şimdi ben bir de bebeğime makyaj yapmak istiyorum. Son zamanlarda biliyorsunuz Euphoria çok ünlü. Ben de böyle bir makyaj denemesi yapayım bari.
Power. I I know you didn't choose.
Sadece kirpiklerin içini dolduruyorum.
I don't wanna lose your power.
Tam boyamadım yani. Bakın. Bu şekilde boyadım gözlerini. Gözünün dışına bir dış eyeliner yapsam.
That should keep you in control. For you to keep
Şu kısmı ve şu kısmı yaptım. Ben bunu sevdim galiba. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber üç tane Barbie bebek dudağı boyadım. Bu bebeğe son olarak Euphoria makyajı yaptım. Gözlerinin dışına pembe eyeliner yaptım. İçini beyaza boyadım farının. Ve yana da şöyle iki tane nokta koydum her iki tarafın ve iç noktasına da beyaz bir e, noktacık koydum. Ve rujunu bu şekilde değiştirdik. Bu bebeğimizin de ruju böyle oldu. Ve bu da son bebeğimizin dudağı. Umarım son versiyonlarını beğenmişsinizdir. Ben çok çok eğlendim. Evet arkadaşlar, bu da son hali. Şöyle yakından göstermek istiyorum yaptığım şeyleri. Eğer siz de beğendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve videomu yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Umarım çok beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.
your power. But having it so strange. She said, you were a hero, you played the part, but you ruined her in a year. Don't act like it was hard. And I say you didn't know. No wonder why you didn't ask. You were slipping in your clothes. But now she's gotta get to class. How dare you?